Kübaj yapmak için iki tane alıma ihtiyacımız var. Birincisi ilk hali, ikincisi sonraki hali, sonraki alım. İlk haline plankote deniyor. Araziye hiç girilmemişken yapılan alıma plankote deniyor. Bunları ben düzenlenmiş halini, sadece nokta olan halini göndereceğim. Üçgen modeli sileyim. Sadece noktalar var elimde. Alımdan da silelim. Elimde sadece arazinin ilk hali ve son hali var. Netsurf üçgen oluştur. Noktaları kullanarak oluştur. Tamam diyorum. Tümünü seç buradadır. T'ye basabilirim. Tümünü seç. Sağ tıkla. Üçgenle. Burada bozuk üçgenler oluşuyor. Bozuk üçgen tabakasını siliyorum önce. Sildim. Sonrasında taramalar açıksa G'ye basıyorum. Taramaları kapatıyorum. Tamam diyorum. Burada sonra röleve açıyorum. Röleve burada. Birbirini tutmayan üçgenleri siliyorum. Buradaki bütün kenarları tarıyorum. Fazlalıkların hepsini siliyorum. Sonra aynı işlemi ikinci okumamda da yapıyorum. Netsurf üçgen oluştur. Noktaları kullanarak oluştur. Tamamı üçgenli. Bozuk üçgenleri siliyorum. Fazla noktaları siliyorum. D'ye bastım. Doğruyla beraber silmek için. Okumam olmayan kısımları siliyorum. Hepsini dolaştıktan sonra burası artık e, kübaj yapmaya hazır hale geliyor. Güzergah oluşturmak için çizgi güzergah oluşturuyorum. Sonrasında en geniş yerinden ne kadar alan geldiğine bakıyorum. doksan metre. <clears throat> Güzergah tanımlaması yapmam lazım önce. En kesit işlemleri, güzergah tanımla. Oluşturulacak güzergahı projeden seçiyorum. Güzergahı nereye koymak, nereye saklamak istediğimi seçiyorum.
Kaydet. Tamam. Bunu seçtim. Sağ tık yaptım. Güzergahım tanımlanmış oldu. Ondan sonra enkesit oluşturacağım. Güzergahımı seçiyorum. Enkesit alacak güzergah. Sabit aralıklı. Buraya da oluşturacak enkesitler. Bu ikinci okuma olduğu için son diyorum buna. Birer metre arayla kırk beş metre sola, kırk beş metre sağa enkesit planı çizerek oluştur diyorum. Burada açık, açıkta alan kalmaması lazım. O yüzden geri aldım. Netsurf, enkesit, enkesit oluştur. Güzergahım son isminde bir, yetmiş beş, yetmiş beş. Hepsini içine aldı. Şimdi alım, plan kote. Güzergahım belliydi zaten. Enkesit işlemlerinden enkesit oluştur diyorum. Güzergahımı seçiyorum. Sabit aralıklı. İlk okuma olduğu için buna ilk diyorum. bir metre aynısını yazıyorum. yetmiş beş yetmiş beş enkesit planı çiz. Sonra Netsurf enkesit işlemleri, enkesitlerden kübaj, sonraki alım, önceki alım, grafiğe yazdır, D C K yöntemi, hesapla, sıfırdan başlat ve yazdır. Kübajımı görmüş oldum.